Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün size bir şey söyleyeceğim. Siz FNAF iki filmini izlediniz mi? FNAF iki filmi çok güzeldi ya. Size e, gitmenizi tavsiye ederim bu arada. Gitmeyenler varsa gitmeyenlere tavsiye ederim ha. E, burada FNAF Community, diğer FNAF Community ya da FNAF e, yeni videomu izleyen kişiler izlesin benim videomu. Bugün video olarak ne yapacağız? Bugün video olarak e, animatroniklerin sınıflandırma yapacağız. Yani animatronik sınıflandırması. E, mesela Glamrock animatronikler falan, onları yapacağız. Hangi karakter Glamrock animatronikleri gireceğiz? Onu nasıl yapacağınız diyorsanız tier listim var. E, şimdi videoya geçek. Burada karşımızda O G Freddy var, yani O G animatroniklerde. Abi bir şey diyeceğim. Enemy Enemy bu arada bak, enemy şey ya, düşman animatronik bu arada. Ee, burada Bonnie var. Bonnie de O G'ye girer. Chica. Chica da girer. Bunlar O G'ye girer bu arada. Burada O G ve Withered animatronik diyorlar. Ben yazdım aslında. Golden Freddy. Puppet da O G animatronik'e giriyor. Puppet yani O G animatronik'te. Bu da Withered animatronik olduğu için pa, e, Fred, Withered Freddy de e, Withered olduğu için Withered Freddy de Withered, adı üstünde Withered diyor. Withered Bonnie, Withered Chica. Ha, bu arada FNAF Community'de gelin bu arada, FNAF Community'de sizi bekliyoruz orada. Ee, Withered Foxy reklam yapmıyorum bu arada, reklam değildir. Ee, Withered Golden Freddy ve FNAF Community'deki kişiler de izlesin bu videomu ha. Bekliyorum. Withered Puppet. Withered yani bu bazı kişiler Withered Puppet'ı şey diyorlar, kanon değil diyorlar. Aslında kanon. O Toy'u koydum la, pardon. Şimdi bak, e, Puppet'ı Toy animatroniklere koyuyorlar, çok saçma. Bir kere Puppet Toy animatronikten değildi. Puppet yanaklı olabilir. Yanaklı olması Toy animatronik girmez. Mesela Funtime'ların da var. Funtime'lar Toy animatronik girer mi? Yok. Girmiyorlar. Saçmalık bu. Ama inadına inadına Toy animatroniği koyuyorlar. Çok saçma. Ve nedense Charlie Emily burada FNAF filminde çok yani çok kötü ya. Düşman olmuş bildiğin. Ben Charlie Emily'yi böyle, böyle beklemezdim bu arada. Yani şöyle koyak. Ee, Shadow Freddy de O G'ye girer aslında. O G. Toy Freddy. Toy Freddy tabii ki de Toy animatronik.
Toy Bonnie, Toy Bonnie de anima, Toy animatronic girer. Toy Chica, Toy Chica da doğru. Mangle, lan Mangle, Balloon Boy da Toy animatronic aslında lan, pardon. Mangle'la Balloon Boy da Toy animatronic. J J de dahil. Security Puppet. Abi bak bir şey diyeceğim. Security Puppet cidden toy animatroniklerden. Bir baksanıza, bekle bir beş dakikalık bir şey göstereceğim. Abi bak. Security Puppet'ın dizaynına bakın. Bak. Security Puppet'ın dizaynına bakın. Ya da daha da kı-, şeyi göstereyim şurada. Dizaynı aynı toy animatronic'e benziyor. Dizaynı aynı toy animatronic'lerde. Şekli, dizaynı falan, hareketleri, görevi falan toy animatroniklerle daha iyi. Bazı kişiler bunu toy animatronik değil diyorlar ama yanlış. Toy animatroniklerde. O G, O G olamaz herhalde yani. Bazı kişiler Puppet eşittir Puppet eşittir Security Puppet diyor, yanlış. O mini game bak, e, bu mini game aslında şey ya. Bekle size göstereyim Puppet mini game'i. Puppet mini game. Sizi birazcık oyalıyorum ama bir te-, e, şey gerçek bir kanon bir teorim var. Bu bak, bu mini game aslında şey O G Puppet'ın mini game'i. Yani Security Puppet'ın, Toy Puppet'ın şeyi değil bu arada. Yani bunun mini game'i değil. Sadece neden bunu tıklayınca bu mini game geliyor? Aslında Security Puppet'ın içinde kaset var. Cidden kaset var. Ve kaset sayesinde e, ne, yani Charlie'ye ne olmuş, ne olmuş, Charlie'ye bir tehlike falan mı var, Charlie'de Charlie ölmüş mü falan kasetten izleyebiliyor. Kasetten izleyebiliyor bu arada. Her neyse, e, yani bu Puppet'ın toy versiyonu. Şimdi Shadow Bonnie geldi. Shadow Bonnie aslında toy animatronic bazen girmez, bazen girebilir. Neden bazen girebilir diyorum? Neden? Çünkü şu mini game, e, F NAF dörtteki mini game, bekle. Ne? Ya oğlum Caps Lock'u şey yapmayı unutmuşum ya. F NAF dört dördüncü Night mini game'inde şey var. Aha bak. Burada Shadow Bonnie'nin şeyi var burada, kafası var. Belki o Toy Bonnie'nin Spring Bonnie versiyonu olabilir. Belki Spring Bonnie'nin Toy versiyonu olabilir. Ama Toy animatronikler şimdi ee, buna bin dokuz yüz seksen yedide olur. Ama Security Puppet, e, bazı kişiler Pup, e, Security Puppet'ı bin dokuz yüz seksen üçte diyorlar. O Old Puppet. Bak, Old Puppet bu. Bu yani, bu klasik Puppet. Ama bu Puppet Toy Puppet.
Dizaynı farklı, şekilleri farklı, gövdesi farklı falan. Her neyse, boş yapmayalım. Bu aslında Shadow Bonnie. Şey ama tek bir sorun var, bunların dişi yok. Ama dişleri de hallederler ya. Halletmişlerdi zaten dişleri. Ama Shadow Bonnie, Shadow Bonnie bir görseniz Shadow Bonnie. Bir Shadow Bonnie. Abi bak, Shadow Bonnie'de böyle dişler var aslında. Şöyle dişler var. Ama bak burada burada diş yok. Yani mini game'ler bazen küçük olduğu için, bazı cisimler küçük olduğu için diğer dişini sığdırmamış olabilirler. Böyle bir şey, sıkıntı da var. Ama ee, bazen de olmayabilir, bazen de olabilir. Bu dişi sıkışmıyor olabilir. Her neyse. Shadow Bonnie işte bu. Bu gerçek Shadow Bonnie. Yani bu da Toy Animatronic Toy Bonnie'ye benziyor. Spring Bonnie'nin Toy versiyonu gibi. Yani onun için üzgünüm Shadow Bonnie, senin Toy Animatronic'i koyacağım. Endo. Endo şimdi eskilerde olduğu için eskilerde Withered Animatronic'lere koyacağım. Enemy. Aha! Bak. İt oğlu it gelmiş. İt oğlu it. Enemy tabii ki. Üste koyak enemy. Vallahi enemy. Sen beş tane çocuk öldürdün. Allahsız. Allahsız. Phantom animatronikler. Pardon. Phantom'lar. Phantom Freddy, Phantom Chica, Phantom Foxy, Phantom Mangle, Phantom Puppet, Phantom Balloon Boy. Şimdi Nightmare animatroniklere giriyoruz. Nightmare Freddy, Nightmare Bonnie, Nightmare Chica, Nightmare Foxy, Nightmare Fredbear. Bazı kişiler Golden Freddy diyor. Nightmare Eleanor, Eleanor, Plushtrap, Jacko Bonnie, Jacko Chica. Hala bu aslında Shadow Freddy, Shadow Freddy, e, Nightmare, Nightmarion, onlar şey olabilir bu arada. Eleanor olabilir. Eleanor'un iki versiyonu olabilir. Nightmare Mangle. Bekle pardon, Mangle. Heh, Balloon Boy. Nightmare Balloon Boy. Funtime animatronic'e gidiyoruz. Circus Baby, Ballora, Funtime Freddy, pardon. Funtime Foxy, Ennard, Ee, Lolbit. Lolbit aslında Golden Freddy'nin Funtime versiyonu olabilir. B B Up. Minerana, Puppet'a benzer ama değil. Endo, Endoskeleton. Rockstar Freddy. Rockstar Rockstar Bonnie. Rockstar Foxy. Lefty. Yani Lefty'nin içinde Withered Puppet var. Yani şu eleman var. Şu Puppet var. Scrap Baby. Ana şeyi unuttuk la. Scrap animatronikleri unuttuk. Koyak yine de. Ee, heh, pardon. Yazak Scrap. Scrap animatronikleri unuttuk. Scrap animatronic. Heh. Scrap Baby, Scrap Trap, Molten Freddy. Ee, Rockstar. Bunlar Rockstar oğlum. Şimdi bu hangi animatroniğe girer? Bilinmez ama yine de yine de olsun ya, Rockstar girsin. Funtime bu. Funtime Chica. Rockstar. Rockstar değil bence ya. Ne olsun? Tamam, bu da Rockstar olsun bari. Bunlar Rockstar da şunlar bak, şu Rockstar değil bu arada. Scrap animatroniklerden. Help Wanted. Glitch. Bunlar Help Wanted'dan bu arada. Help Wanted. Glamrock Freddy, Glamrock Chica, Monty, Roxanne Wolf, Sun, Moon. Bak bunlar Glamrock. Bu, bu da Glamrock aslında. Ee, şimdi bu Enemy'ye girer ya. Enemy animatronic. Enemy. G- Glitch Trap da aslında enemy. Aslında Glitch Trap da enemy lan. Glitch Trap da enemy bu arada. Oğlum Glitch silek ya. Glitch boş. Clear. Ya oğlum ne yaptık biz? Dur bir tövbe tövbe. Silek, bu da silek. Delete roof. Kör oldum ya. Bu da enemy'ye girer. Heh.
Bu da Ruined bu arada. Bu da Ruined. Bu da Ruined. Bunlar Ruined. Ah be Rock, Glamrock Bonnie. Şunlar ee, Ruined bunlar. Hala eskimiş Glamrock animatronikler. Withered, yani bunlar Glamrock'un Withered versiyonu olabilir. Glitch. Yok, bu enemy direkt. Aslında bunlar William Afton değil bak. E, Glitch Trap, e, Burn Trap ya da bu neydi adı? Bunun onun adını unuttum bu arada. Her neyse, bunun adını unuttum bu arada. Ee, bunlar bu arada William Afton değil. William Afton asla olamaz. Hele hele dur. Ee, şu Scrap animatroniklerde şey alak bu arada. Scrap Trap'ı alak. Scrap Trap da William Afton olduğu için o da düşman. Mimic. Mimic. Rockstar animatronic bu arada. Rockstar Gear. Help Wanted. Ee, bu da aslında Rockstar'dan. Heh, bu da Ruined. İzlediğiniz için çok teşekkürler kardeşlerim. Video bu kadardı. Ve bunun da fotoğrafını çekip de F N A F Community'ye atacağım. İnşallah beğenirsiniz. Hadi kendinize iyi bakın.
Video bitmiştir. Ee, soru sormak istiyorsanız F N A F'la alakalı ya da gerçek hayattaki alakalı şeyler istiyorsanız bana yorum yazabilirsiniz. Bana soru sorun kesinlikle ve kendinize iyi bakın, bana abone olun, benim kanalıma abone olun. Abone olursanız belki canlı yayın açabilirim. Sizi seviyorum. Hadi öptüm sizi. Bay bay.